Sevgili üniversiteyi kazanacak ve ülkenin geleceğini oluşturacak sizler. Uzun bir video serisini hep beraber bitirdik. Amaç ülkeyi ve dünyayı öğrenmekti. Sınavda çıkan soruları yapmak, onları zaten yapacaksınız. Bakın burada problem yok ama hayatınız boyunca unutmamanız gereken bilgiler bunlar. Neden? Ben dünyanın en stratejik noktasında yaşıyorum, Türkiye'de. Kanada'da yaşamıyorsunuz, İzlanda'da değil. Türkiye'de yaşıyorsunuz. O zaman siz bu coğrafyayı bilmezseniz bu coğrafyayı koruyamazsınız mantığı vardır. O yüzden bu bilgiler ileride farklı farklı meslek sahipleri olacaksınız. Her zaman işinize yarayacak. Dünyanın önemli yerlerini gezeceksiniz, işinize yarayacak, sınavda işinize yarayacak, doğal ortamda işinize yarayacak, yarayacak da yarayacak. İnşallah sizler bir, üniversite güzel sonuçlar alacaksınız. Sonra güzel bölümler okuyacaksınız. Sonra güzel meslekler edineceksiniz ve o meslek edinmekle yetmeyecek. Kendiniz için, aileniz için, ülkeniz için güzel şeyler yapacaksınız. Bu ülkeyi çok daha güzel noktalara hep beraber taşıyacağız. Şu kadrajın arkasında binlerce kişi olduğunuzu biliyorum. Sadece sizlerin yüzlerinizi göremiyorum. Ama şunu biliyorum ki sınava gireceksiniz, güzel puanlar alacaksınız ve güzel bölümlere atanacaksınız, yerleşeceksiniz. Ve bunun mesajını bize Instagram'dan gönderebilirsiniz. Ya da sosyal ortamda bir tane ulaştırabilirsiniz. Ya da üniversitelerde etkinliklere geliyoruz. Çok fazla yaşadık. Son bir haftada gittim Akdeniz Üniversitesi'ne vesaire gittik mesela. Birinci sınıf arkadaşlarım direkt yanımıza geldi, kendilerini tanıttılar. Bu bizim için dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi. İnşallah bu duyguları hep beraber size yaşayacağız. Yolda sokakta gördüğünüz zaman kendinizi tanıtın. Üniversiteye geldiğiniz zaman gelin yanımıza, size tanışalım. Sizlerin durumunu görünce bizler sizlerden daha fazla mutlu oluyoruz çünkü. İnşallah yararlı olmuştur. Ve bunlar size net olarak geri döner. Onlar da size üniversitelerin kapılarını açar. Çünkü bu ülkenin sizlere çok fazla ihtiyacı var. Son olarak diyorum ki bir, sizleri çok seviyorum. İki, unutmayın, unutturmayacağız. Ama lütfen siz de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.